Merhabalar, 01 Karavan'dan. Size bahsettiğimiz araç Hollanda'dan İzmir'de sorun yaşadığımız araçtı. Ayın 29 Ağustos'unda aracı teslim aldık saat 9.30-10 gibi. Caner Bey İzmir'den geldi. Daha öncesinde zaten bir görüşme yapmıştık.
Evet.
Kendi karavanını yaptıracaktı. İzmir'de yaptığı karavanını söyleyecekti. Bu aracı bitirip bize teslim edecekti ama İzmir'de bayağı bir sorun yaşamış.
Aynen.
Sonrasında bize geldi.
2,5 ay önce İzmir'e arabayı teslim ettik. Ön ödemesiyle beraber. Neredeyse hiçbir şey yapılmamış şekilde geri aldık.
Hı hı.
Sonra buraya geldik. Arkadaşlar sağ olsun gece gündüz canla başla çalıştılar.
Hı hı. Bugün ayın ikisi.
Bu hale getirdiler. Bugün ayın ikisi, evet aynen 5 iş günü oldu.
Üçü olacak hatta.
Evet.
Yani 2 dakika sonra ayın 3'ü olacak ama teslim ettik.
<laughs> Evet.
5 iş gününde.
5 iş gününde canla başla çalıştılar arkadaşlar.
Evet.
Allah razı olsun.
Yaptığımız karavanın donanımlarında çok bir donanım olmasa da tam yaşam alanına uygun olan karavanda bir Webastosu ve şofbeni yok.
Evet.
Onun dışında bütün karavanda olması gereken tentesinden yaşam alanındaki soğuk sıcak suyunu, özür dilerim soğuk suyu, diğer her türlü donanımı var.
Evet. Çok güzel oldu.
İzmir'de ne gibi sorunlar yaşadınız abi? Ne oldu? Nasıl görüşmelere gittiniz? Size neler vaat edildi?
Yani bize full anahtar teslim karavan yapacaklarını söylediler. Sonra ödemeyi yaptıktan sonra bir daha telefonlara çıkmadı. Biz tabii yurt dışından geldiğimiz için hani çıkıp gelemiyoruz her an.
Hı hı.
İşimiz gücümüz de var orada.
Hı hı.
Biz de adamın sözüne güvenerek işte haftada bir bizi arıyordu, işte yapıyorum ediyorum.
Videolar atıyordu.
Videolar atıyordu. Başka arabanın parçalarını bizim arabaya böyle takıyormuş gibi yapıyor falan. Biz de inanıyorduk yani. Sonra bir gittik baktık ki araba olduğu gibi duruyor. Bir cam açmış öyle kalmış yani.
Evet. Bize geldiğinizdeki videonun da sonuna ekleyeceğiz. Biz nasıl teslim aldık? Şu anda nasıl teslim ediyoruz? Onları da göstereceğiz.
Evet. Çok çok güzel oldu araba.
YouTube sayfamıza paylaşacağız.
Çok memnun kaldık.
İzniniz olursa.
Arkadaşlara da çok teşekkür ediyorum.
Yani kısa sürede elimizden geleni yaptık.
Yo, biz bu kadarını beklemiyorduk aslında. Vallahi şu an şoktayım halen.
Aynen aynen. Elinize sağlık. Çok güzel oldu.
<laughs> Elinize sağlık.
Hayırlı uğurlu olsun.
Süper.
Sağ olun. Allah razı olsun sizden de. Yardımcı olduğunuz için.
Ne demek, ne demek.
İnsanlığınız için. Güler yüzünüz için.
Ne demek her zaman. Ben iş böyle kısa bir videosunu alayım.
Çok sağ olun.
Sonrasında yine sohbet edeceğiz sizle.
Tamam.
Hemen aracımızın burasında mutfağımız var. Yine 01 karavan farkıyla bambu ve gri tonlar kullandık. Siyah tonlar kullandık. Arabanın bazı yerleri İzmir'deki firma tarafından yapıldığı için biz çok bir müdahale edemedik bazı yerlerine ama genelde son dokunuşlarımızı falan yapabildik. Tavanı falan değiştiremedik. Koltuğumuzu döner koltuk yapamadık. Oturma grubumuz yine iki kişinin yatabileceği bir Yatak pozisyonu olan bir oturma grubumuz. 13 metreküp olduğu için müşterimizin de acil işi Türkiye'den çıkması gerektiği için banyo da kullanmadık. Buraya depolama alanı olarak dolap yaptık, üç gözlü. Ve bolca depolama alanı var. 140 santim 180 santimde sabit yatağımız var. Buzdolabımız var. İki panelimiz, iki akümüz var. Hidroforumuz, boşaltma sistemimiz, depomuz. Bunların hepsi mevcut. Ben geri müşterilerimize döneceğim. Saat de çok geç oldu. Son yorumlarını alıp aracımızı teslim ediyoruz. Sonrasında da hemen Türkiye'den çıkmaları için dua edip sağ salim ailesine karavanla güzel bir hayat yaşamasına vesile olduğumuz için de mutlu olalım. Evet Caner Bey, son bir düşünceleriniz.
Vallahi Ben minnettarlığımı nasıl ifade edeceğimi bilemiyorum.
Olur mu, ne demek?
Çok teşekkür ederim. Elinize kolunuza sağlık. Bu kısa zamanda bana böyle güzel bir karavan yaptığınız için. Gerçekten zaman sıkıntım vardı. Onu da aşmış olduk.
Türkiye yasalar gereğiymiş.
Evet.
Ben yanlış biliyordum ama.
Türkiye yasaları gereği bu arabanın burada 3 aydan fazla kalması.
2 ay İzmir'de kaldığı için.
Evet, 2,5 ay neredeyse.
2,5 ay.
2,5 ay, evet.
2,5 ayı 5 güne sığdı.
2,5 ay, evet, aynen öyle oldu. Elinize kolunuza sağlık.
Ne demek? Arabanın dışını da çekiyorum ve sizi de uğurlayacağım hemen. Arabamızda Hollanda'ya ait 220 girişimiz mevcut. Dış duşumuz mevcut. Tentemiz mevcut. Tabi temizleyemedik arabayı. Dış duşumuz burada. Temiz su dolumu kapağımız burada. İzmir firması tarafından açılan yerli karavan camı. Ben buna karavan camı bile demem ama artık yapacak bir şey yok.